Evet, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Baktın şimdi soruya. Hmm, B F F D, tamam, B F F D. Ne geliyor aklına? Hiç gelmedi. Tamam, o da güzel. Hacı sekiz var. Ben buralara A, A desem. Hani yapıyorduk ya geçen videolarda. Yaptığında ne oldu be ampirik? Bir s**e yaramaz. Bak. Şurada şu hamleyi yapacaksın. İyi izle. İyi izle. Tak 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 derken aklıma şey geldi. Hani doktor bir tane video vardı. Doktor diyor tak tak yapın beyefendi diyor. <laughs> Tak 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 tak.
Evet, tak tak yapalım.
Tak tak tak.
Yani s**t komik değildi. Ve burası da doksan. Aa, as bak şimdi, bak şimdi jetonlar düştü. Şimdi jetonlar düştü. İkizkenar üçgenin özelliği neydi ve ampirik öğretmedim ben sana. Ya ki, ha? Bak yükseklik. Yükseklik var. Açıortay. Açıortay var. Kenarortay olacak bir de. Aa, bu kadar. E bu kadar. Sana bile bak şunu demiş adam. Hacı B F F D'ye eşit. B F F D'ye eşit. Demek ki burada orta taban var. Yani bire iki. Yani bir bölü iki dersem. Burası da burası da A olsun. A demek kafam karışık. B olsun. Tamam, B yaptık orayı. iki bölü B oldu. B ne geldi sana? dört. Abi benim ampirik kardeşim. Burası zaten ikizkenar üçgen değil mi? Burası on iki gelmedi mi? Geldi. Anladınız mı kızlar? Kızlar? Na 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 na.